Merhaba, Lezzet Uzmanı Korkmaz'dan şık tasarımıyla tek tuşla içeri gömülen kumanda sistemiyle tasarlanan profesyonel şefler kadar güzel yemekler yapabileceğiniz A enerji seviyesinde bir midi fırın. 1500 watt gücündeki 45 litre iç hacime sahip fırınımız kalabalık misafirleriniz için 2 adet email kaplı tepsisi ile istediğiniz ısıda ve sürede lezzetli yemekler yapma imkanı sunuyor. Maksimum 250 derecedeki ısı ayarı ve 90 dakikalık zaman ayarı sayesinde siz diğer işlerinizi yaparken fırınınız yemeğinizi pişirip size haber veriyor. Zaman ayarı kullanmadan da 90 dakikadan daha uzun sürede yiyeceklerinizi pişirebilirsiniz. Temizliği kolaylaştırmak için gizli konumlandırılmış alt rezistans ile paslanmaz üst rezistans sayesinde sulu yemeklerinizi, keklerinizi, böreklerinizi tam da kıvamında pişirebileceksiniz. Bir fırının en temel fonksiyonlarından birisi de kuşkusuz turbo özelliğidir. Turbo ayarı ile ısıtılan sıcak hava fırının her yerine eşit olarak dağılarak önceden ısıtma işlemine ihtiyaç duymayacağınız Korkmaz Midi fırın ile lezzetli et yemekleri pişirebilirsiniz. Fırınınız turbo ayarındayken saat ve termostat ayarını minimuma aldığınız zaman içerideki hava sirkülasyonu ile buz çözme fonksiyonu devreye girer. Dipfrizde bulunan ve hazır pişmiş gıdalarınızı bu yöntemle çözdürebilirsiniz. Siz de Lezzet Uzmanı Korkmaz ayrıcalıklarından yararlanmak ve daha birçok Korkmaz ürüne sahip olmak istiyorsanız sizleri de Korkmaz mağazalarımıza bekleriz.